Kızlar, ben bu Missha'nın güneş kremiyle tanıştım tanışalı e, çok nadir olarak fondöten kullanıyorum. Genelde bu ürünü kullanıyorum. Cilt tonunuzu eşitliyor ve daha aydınlık gösteriyor. Cildimin e, nasıl bu kadar pürüzsüz olduğunu ve e, aydınlık olduğunu genelde çevremdekiler soruyorlar. Bu ürünü kullanıyorum ve bence bu üründen dolayı öyle duruyor. E, aslında çok da bir şey yapmıyorum cildime ve çok güzel bir cildim olduğunu da düşünmüyorum ama gerçekten bu güneş kremini kullandığımda cildim eşitleniyor ve güzel bir parlaklık veriyor cilde. Özellikle o parlaklığı benim çok hoşuma gidiyor. Kızlar, bu arada kesinlikle reklam değil. Özellikle cilt bakım ürünleriyle alakalı herhangi bir reklam üzerine olan bir ürünü kendim deneyimlemeden sizlerle de paylaşmam zaten. Bu benim sürekli rutin olarak kullandığım bir güneş kremi. Bu arada şu an hikayemde göstermiş olduğum güneş kreminden hariç e, yana bir yere bırakacağım. O beyaz e, kaplı olan güneş kremini de kullandım ve ondan da çok memnun kaldım. E, o da gerçekten cilde çok güzel bir aydınlık veriyor. Onun dışında da diğer kullanmış olduğum Missha'nın allığı da çok güzel. E, yani genel olarak Missha'nın herhangi bir memnun kalmadığım ürün de açıkçası olmadı zaten kullandığım. E, genel olarak ürünleri güzel gibi. Hazır indirime girmişken sizlerle de paylaşmak istedim bu indirimi. E, alırsanız eminim çok memnun kalacaksınız. E, ve hatta sizler de fondöten kullanmayı artık bırakabilirsiniz eğer aranızda kullananlarınız varsa. Hatta dediğim gibi gözaltı kapatıcısını bile bir süre sonra kullanmamaya başlıyorsunuz. Çünkü cilt tonunuzu gerçekten çok güzel eşitliyor. O şekilde umarım memnun kalırsınız. Bu arada ben videonun başında biraz ürünü fazlaca kullandım. Ee, çok küçük bir miktar kullandığınızda bile zaten e, yoğun bir yapısı olduğu için yetiyor ve çok uzun bir süre gidiyor arkadaşlar. Böyle küçük durduğuna bakmayın, gerçekten çok uzun gidiyor ve e, çok az kullanmanız gerekiyor zaten. Yani böyle çok boca etmek de e, iyi olmaz. Gerçi bir süre sonra öyle olsa bile cildinizde başta böyle bir tabaka halinde gibi duruyor ama o böyle beş dakika içerisinde falan e, cilt tonunuzla eşitleniyor zaten, merak etmeyin. E, onu da söylemek istedim. Umarım memnun kalırsınız.